Arkadaşlar seni çok seviyorum. Merhaba. Ayak ve aydın. Oyun, oyun portaldan geliyorum değil mi? Evet. Ne oynayak bugün? Tabii ki.
Minecraft oynuyoruz.
Bir keresinde ülkem
Arkadaşlar ben Bayram.
ben de Alp Aydın daha yeni söylemiştim.
Arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Çok yağmurlu.
Bu da çok.
Ali kilidi kırdı galiba. Ali kilit miydi o?
Ne?
Kilit miydi o? Niye kırdın ya?
Şey, şey sandım ben onu. Abi videoda gösterdi.
Abo şimdi adam üşüyordur.
Üşür. Hakikaten. Aha. Adamımız üşür. Biz bir kaskımızı giyeyim. Siz var mı?
Bir inekler varmış. Bir ineğin kaçışına bak. O neydi o?
Ne olmuş?
O baltayla. Hadi yumurta yapalım mı?
<laughs>
Çok az hayvanım var. Köpek yap da köpek şey yapalım.
İki, üç, dört, git, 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 git. Evet.
Yavaştan başla.
Evet.
Arkadaşlar gündüz oldu. Ali eti alsana.
Niye bekliyorsun diş?
Öldü hayvancağız, Allah rahmet eylesin.
<laughs> Şahı söyledim. Hayvancağız oh.
Şuraya gir şuraya.
Arabayı kullanayım.
Araba mı kullanıyoruz ya?
Evet.
Araba nasıl güzelmiş.
Öne git. Arkaya git. Sağa git. Tamam. Düt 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 düt. Tamam. Arabaya arka.
Bu ne biçim araba ya?
Şunu acaba nasıl yapayım? Taş görüyorsun. Abu yağmur şimdi yatıklar gelmez. <laughs> Şimdi yatıklar gelmez.
Yaratıklar nerede sence? Ali.
Yes. <laughs> Right.
Yesaydı fırrım, yesaydı fırrım.
Yemek yerimizi alayım. Havuç, şu, bu, geçen şeyi.
Bilmem ne bilmem ne.
<laughs> Çabuk ben yatak yap. Oha! Çabuk ben yatak yapmayayım.
Yün.
Yatakçı, yatakçı. Anam bostanda yatakçı.
Ulan bostanda yatakçı. Çok güzelmiş.
Ya var ya yeter yo. Bari bir yatak yap da yatak yap da yatak yo. Yatakları ser de yatak.
Sayı. Bak.
Yatağı aşağıya uçurdun ya.
Nasıl sayı?
Tam gel yatak.
Aba. Yünümüz bitti. Yünümüz gitti. Biz. Ana. Ödümü koparttın, aşağı gidiyorum. İyimize gideyim. Arabamızı kullanayım mı?
Kullanalım. Araba gerçekten gidiyor mu ya?
Aha. Düt düt düt.
Dışarıya çık bakayım mı? Araba gerçekten gidiyor mu?
Bak. Çünkü ben arabayı koyamıyorum.
Yok gitmiyor.
Bak yastığı da şurada.
Hadi aşağıya in de gidelim ya.
<gasps> Öldüm.
Geri kurtulamaz mıydın?
Hı hı.
Bir daha oynayamazdın.
Yani tekrar kurmak zorunda kaldım.
Hmm.
Bum.
Allah rahmet eylesin.
Hop öldüm. Ama yem yanımızda yemek var. Yok. Yok.
Ali yün yapsana ya.
Gün bağlantımız yok.
Bağlantılı oynayamayız mı şimdi ya?
Evet yok. Karnımı
Gel bence bağlantılı oynayalım hadi.
İstersen yak sıvı.
Ağlat beni parçala. Ben sana kıyamıyorum seninle. Ve yazdım seni diğer yarına. Aa.
Adam şarkıyı söylüyor. Ben bir şey yapıyorum.
Neyse.
Gel gel gel. Arkadaşlar açtık sonunda bulduk.
Şarkı.
Şurası on altın kapacak.
Bak şu altı ne var ya, onu on olarak kapatak. Çünkü yüklemez. Yok ya, dokuz. Hı hı. Hepsi. Adam da çok artist değil mi?
Arkadaşlar yorum yapıyoruz şu an. <laughs> Gel göbek kıvralım.
Daha da çok bu tür bu tür video gelmesi için like atmayı istiyoruz değil mi? Yani bu şarkıyı dinlemek için like atın.
Evet. Ha. Abone olun yani. Abone isteriz.
Bir de şey şeyi diğer şeyi de göreceksiniz. Diğer şarkıları da göreceksiniz. Ama diğer şeyin adını söylemeyeceğiz. Kendileri bulsun. Söylemeyeceğiz. Adama da çıplak gömeyin gömeyin sakın sakın. Daha gel. Göbe göbe şuraya demek. Kapı önünde, biz kapının önündeyiz oğlum, ne olacak? Gel gel gidelim. Gel.
Gel hiç acımayacak. Gel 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 gidelim.
Gel sana inanacağım. Gel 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 gel
Hiç acımayacak. Gel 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 gidelim. Gel
Ama azıcık dakika kaldı. Azıcık dakika.
Gel hiç acımayacak. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak.
Şu an şuraya bak. Bak. dokuz onla dokuz on on olsun.
Gel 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 güzelim.
Videoyu bitireceğiz. Adam hemen göstereyim. Bir de açsaydın.
<laughs> Göbek vuruyor karın gibi.
Evet ya.
Bu da boksör gibi. Ha ha ho hi ha.
Evet. Birisi de meraklı bulmaca. Birisi yumruk bulmaca.
Kalın vurucu bir tane.
İyi günler. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar çiz.
Bay bay.